Merhaba, Desita Yazılım tarafından hazırlanan bu videoda SolidCAM iki bin on beş ile otomatik delik tanıma ve delme işlemi nasıl yapılır sorusunun cevabını bulacaksınız. Otomatik delik delme işlemi için işler, frezeleme ekle ve delik tanıma komutunu çalıştırmanız yeterli. Delik tanıma işleminde geometri göstermenizi istiyor. Yeni bir geometri göstermek istiyorum dediğimde otomatik olarak delikleri kendisi tanımış oldu. üç B model geometrisini otomatik olarak hedeften kendisi gördü. Buradan istediğimiz filtreleme işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Örneğin sadece boydan boya delikleri ya da kör delikleri veya delik çapı bununla bunun arasında olan delikleri işlemek istiyorum. Deliğin üst düzlemi bu dereceyle bu kademeyle bu kademe arasında olanları veya delik derinliğine göre filtrelemeler yapabiliyorum. Özellikle otomotiv sanayisinde kullanılan renklere göre, örneğin kırmızı renkteki delikleri delmemi istiyorum şeklinde bir tanımlamada gerçekleştirebilirim. Bu filtrelemeye göre otomatik olarak delikleri bul dediğimde program tüm delikleri okudu ve bana iki farklı grup çıkarttı. Birinci grupta büyük olan delikler, ikinci grupta küçük olan delikler olarak göründü. Şu anda bütün delikleri seçtim. Bir takım tanımlaması yaptım. Öncelikle bir puntayla işlemime başlıyorum. Dörtlük bir puntayla işlemime başladım. Derinlik düzenleme kısmında takımlara göre farklı farklı delin-, deliklere derinlikler verebilirim. Örneğin küçük olan delikleri şu derinliğe kadar del ya da büyük olanları eksi beşe kadar del diyebilirim. Şu anda tüm delikleri seçtim ve derinlik olarak da bir milimetre tümüne uygula şeklinde bir tanımlama yapıyorum. Ve şu anda tüm delikleri birer milimetre bir puntayla belirleyecek. Sıralama seçenekleri varsayılan, delik döngü tipi normal delik delme, kaydet hesapla, simülasyon dediğimde Belirlediğim derinlikten başlayarak deliklerime puntalar atmış oldu. SolidCAM iki bin on beş ile otomatik delik tanıma ve delme nasıl yapılır isimli videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.